Gülüm. Sen niye öyle bir anda ortadan kayboldun bakayım?
En azından kaybolduğum fark edildi demek.
Gereksiz tepki veriyorsun.
Olabilir.
Bak. Azra biraz patavatsız biridir. Ama ben gerekli cevabı verdim. Senin de artık canını sıkmana gerek yok yani. Anlaştık mı?
Anlaşalım bakalım.
Uyudun yine.
Uyumadım. <laughs> Gözlerim kapanmış olabilir belki birazcık.
Kesin öyledir. Sancın yok değil mi?
Yok. İyiyim.
Bu adam vurulmuştu. Ne ara ayaklandı?
Oo, ayaklandı çocuğu bile oldu.
Daha neler? Ay olmuş gerçekten de. Birazcık daha geri alsak.
Biz bence artık yatalım.
Hayır ya, çok merak ediyorum filmi. Bir şans daha ver lütfen.
Peki, tamam.
Bu adam kim?
Adamın diğer annesinden kardeşi.
Peki bu kız ne ara evlenme kararı aldı?
Ya 3 yıldır beraberler.
Yine derken.
Bitti mi?
Evet bitti. Ama güzel bir filmdi. Tavsiye ederim.
Nasıl bitti? Sonunu çok merak ediyorum. Geri alabilirim.
Hayır Dilan. Filmi geri almayacağım. Hadi yatacağız.
Şurada birazcık uyudum. Onu da amma büyüttün.
Hadi yatağa.
Peki tamam, gidiyorum.
Hadi.
Kalk bakalım.
Anacığım bak tansiyonun hala yüksek. İlaç milaç fayda etmezse doktor çağıracağım ona göre.
Doktor moktor istemem ben bu saatten sonra.
Yapma ana. O nasıl laf öyle saat maat kurban oldu. Allah gecinden versin.
Gece erkeni bilmem ben. Yaşadım yaşayacağım günü. Vakit de yakındır. Göçüp gideceğim bu diyardan zaten.
Niye öyle diyorsun ha? Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Siz beni boş verin de deyin bakayım bana hele. Ben böyle evlatlarımı ayrı gayrı mı bırakıp gideceğim bu elden? Bakın vallahi gözüm açık gider. Oh, oh, o eski günler gözümün önüne geliyordu evlatlarım. Mardin'deki konak, sizin küçüklüğünüz.
Hey gidi hey. Ne güzel günlerdi değil mi ana? O delikanlılık çağımda tozunu dumanını attırırdım Mardin'in.
Yapardın. Yapardın yapmasına da yine lüzum hasıl olunca abin yetiştirdi imdadına.
Bir gün yine hiç unutmam, bir kalabalık seni bir köşede kıstırmış. Kudret hemen kopmuş gelmiş. Siz benim demiş kardeşimi sahipsiz mi sandınız? Hepsinin haddini bildirmiş o eşkıyaların.
Sağ olsun.
Niye böyle yerle yeksan oldu çocuklarımın kardeşliği diye yıllarca düşünüp durdum. Bu işte bir mesul aradım. O muydu bu muydu derken anladım ki suç kimsede değil. Bende. Beceremedim ana olmayı size.
O nasıl söz ana?
Dost doğru söz Kudret'im. Sizi kardeş olarak birlikte tutamadım. Aranızdaki musibeti bitiremedim. Artık yavaş yavaş da saat tekliyor. O yüzden dünya gözüyle sizden tek bir isteğim var. Size yalvarıyorum evlatlarım. Aranızdaki bu küslüğü nihayet erdirin artık. Ne olur.